Seni bu gemiye kaptan yapanın mına koyayım.
Adam Gökmen'le kafayı bozmuş. Gökmen diyor, başka bir şey demiyor ya.
Buna can dayanmaz Cemal abi. Sekiz yıl. Dile kolay. Şark hizmetidir. Çift maaş alırım bir geldim gelmez olaydım.
Buyurun işte. Karım arıyor. Efendim Neriman.
Ev sahibi evden atıyor.
Ya bir kara deliğe girmek üzereyiz. Bak e, ben sana sonra dönerim, tamam mı Neriman?
Uzayda karı kızla yiyorsun paraları.
Hı, evet. Marslı bir karıyı dost tuttum kendime. Ağzı var dili yok. Üstelik dörtte memesi var.
Yatıramadım çocukların okul taksitlerini. Servis paraları da çıkışmadı.
Ah Neriman ah. Ya ben keyfimden uzaya gelmedim ya. Ben istemez miyim çocuklarımın okul taksitlerini, servis paralarını zamanında ödemeyi? Ama maaşlar yatmamış. Ben ne yapayım?
Soldan sağa iki harf. Türkiye yüz yıldır nereye girmeye çalışıyor? <laughs> A B. Kimliği belirlenemeyen bir cisim bize doğru hızla yaklaşıyor. Çabuk.
Ya bir kere de belirleyin şunun kimliğini be.
Ay ben nasıl belirleyeyim, gel bak.
Benim kuponu yatırdınız değil mi?
Ya Cenap.
Kurulunu ısıran tedirgin kürekte ne yaptı etti.
Yattı abi yattı. Osman abinin kredi kartıyla hallettik.
Cenap derhal bana koordinatları ver. Yoksa Allah canımı alsın seni göl başına rapor ederim.
doksan altmış doksan.
Ya Cenap.
Cenap kurban olsun sana.
Başladı mı yarış? Kurban olsun başladı mı?
Ya acil durum diyorum, kırmızı alarm.
Sus be.
Bu da alarmdan başka bir şey bilmiyor ya. Bu ne ya?
Üzerimize doğru bir göktaşı geliyor.
Abo, Bismillahirrahmanirrahim. K kırk sekiz bu dağlara taşlara.
Neden anladın?
Gelişinden belli karabiberim. Serseri mayın gibi yalpalaya yalpalaya geliyor.
Bal solu geliyor. Bu top çerçeveyi görmez.
İnşallah inşallah.
Hadi bakalım.
Ozan oğlum biz kime oynadık?
Şefika'ya anneanne, Şefika'ya.
Şefika çok iyi bir attır.
Koptu geliyor. Vallahi geliyor.
Üzerimize doğru geliyor. Hadi. Koruyucu kalkanları kaldırmamız lazım.
Emir vereceğine kendin kaldır.
Hadi be Şefika. Hadi Şefika. Hadi be kızım. Senin bütün sülalen
Koruyucu kalkanları kaldırmamız lazım.
İşin ne be? Sen kaldır.
Ya koruyucu kalkanlar.
Sen düğmenin yerini de bilmiyorsundur şimdi.
Geçen yıl Osman amca basarken görmüştüm. Kırmızı bir düğme olacaktı. Cenap, bunların hepsi kırmızı.
Neden beni reddediyorsun? Hala anlamadın mı? Seviyorum seni.
Başlama yine. Kendine gel.
Vatan bizden görev bekliyor. Tüyü bitmemiş yetimin hakkı var bu gemide.
Sen olmasaydın bir dakika bile durmazdım burada. Anlamıyor musun?
İstersen müsait bir yerde indireyim seni ha.
Dolmuş mu bu ya?
Yürü be, yürü be.
Cenap, bana Gölbaşı'nı bağla. Gölbaşı, Ulubatlı'dan Teğmen Tuğçe konuşuyor.
Kartal Kaptan'a haber verelim.
Ya asla. Ben bu geminin stajyer kaptanıyım. Yıllardır bu anı bekliyordum. Gölbaşı, Gölbaşı. Ulubatlı otuz üç arıyor. Ulubatlı otuz üç arıyor.
Buyur bacım.
Heh, e, kalkanları hangi düğmeyle kaldırıyorduk? Tamam.
Vallahi ne desem yalan olur. Tamam.
Nasıl yani? E, ya yetkili biri yok mu orada kardeşim? Tamam.
Bayram tatilindeyiz. Burada kimse yok. Be, ben sadece telefonlara bakıyorum. Tamam.
Ya geçen hafta değil miydi o tatil ya? Tamam.
Ee, yirmi üç Nisan Kurban ve Uzay Bayramı birleşti. yirmi sekiz günlük uzun bir tatildeyiz. Tamam. Cümleten bayramınız mübarek olsun. Tamam.
Tamamım batsın değil mi? Tamam.
Hı.
Allah'ım yarabbim sen bana yardım et. Oo, ya şundadır ya bunda. Helvacının kızında.
Yürü be. Yürü be.
Hadi hadi hadi.
Ahmak ıslatan, ahmak ıslatan.
Hadi be kızım. Hadi yürü be kızım.
Paltolu geliyor diyorum, anlamıyor musunuz?
Ah, çok romantik oldu. Sen muhteşem bir adamsın. Yürü yürü. Aa.
Ya son bir tane kaldı, ona da bas bari.
Ee, çüş artık.
Muhteşem. Bütün bunlar benim için değil mi? Her şeyi düşünmüşsün. Biliyordum sen de beni seviyorsun.
Hakkınızı helal edin. Amma uzattın be teorik Tuğçe.
Sen de beni istiyorsun biliyorum.
Aferin benim oğluma. Bu çocuk daha ilkokula bile gitmedi.
E senin yüzünden el kadar sabiyken kaçak soktun çocuğu gemiye.
Ya ne yapsaydım? Bu zavallı öksüzümü hayırsız damadıma mı bıraksaydım? Emekliliğime de altı ay kalmıştı zaten.
Ya çocuk yetmiyormuş gibi bir de köpeğini getirdim buraya.
Sus! Sus!
Bırak, bırak diyorum.
Bırakmam.
Bırak.
Bırakmam.
Muzaffer.
Buyurun komutanım.
Mürettebatı topla. Çok önemli bir açıklama yapacağım.
Her şey apaçık ortada.
Muzaffer!
Kimseye bir şey açıklamak zorunda değilsiniz. Siz bu geminin kartal kaptanısınız. İstediğinizi yaparsınız.
Muzaffer!